Mübarek, efendisinin bir çiftliğinde çalışan bir köle, bir bahçıvandı. Çiftlikte meyve bahçeleri ve ürünler vardı. Efendisi ona bize nar getir dedi. O da ekşi, limondan farksız bir nar getirdi. Efendisi bir tane daha istedi, bu sefer ilkinden daha ekşi bir nar getirildi. Efendisi bunun nedenini sorunca şöyle dedi. Allah'a yemin ederim ki, yıllardır bu bahçeye girdiğimden beri tatlısını ekşisinden ayırt edemiyorum. Çünkü siz bana yeme izni vermediniz. Bunun üzerine efendisi yanındakilere, şahit olun ki bu bahçe onundur ve onu azat ettim dedi. Günler geçti ve bu tüccarın efendisinin evlenme çağına gelmiş, dindar, güvenilir ve ahlaklı bir kızı vardı. Mübarek ona geldiğinde, tüccar kızını kiminle evlendirmesi gerektiğini sordu. Mübarek, Allah'tan korkan, mümin birini tavsiye etti. Bunun üzerine adam, vallahi yeryüzünde senden daha dindar birini bilmiyorum dedi ve kızıyla onu evlendirdi. Bu evlilikten tabiinin büyük imamlarından olan Abdullah bin Mübarek doğdu.